Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Game Guardian'la nasıl coin hilesi yapılır onu göstereceğim. Bu arada yeni buldum. Türkiye'de tek diyebiliriz. Evet, başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar bu araçla sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra Game Guardian'ı açıyoruz. Ondan sonra Car Parking'i seçin. Evet. Ondan sonra aramaya gelin. 32.820.508,0 arkadaşlar ve float'u seçin. Yine arama deyin. Evet. Bulsun be. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bu en üsttekine basılı tutacaksınız. Ondan sonra adresi git basın. Ondan sonra buna tıklayın. En üsttekine float deyin. Ondan sonra şunun başına eksi 3'ü silip eksi 2 yazın. Evet deyin. Evet arkadaşlar, buradan geri gelin. Ondan sonra garaj deyin. Car deyin. Bekleyin. Sonra exterior deyin. Ondan sonra tekerleğe gelmeniz lazım. Evet, şurada yazıyor. Gördüğünüz gibi şu yeşil olan. Ona alın. Ondan sonra geri gelin. Ondan sonra buraya basın. Ondan sonra en üsttekini şöyle basılı tutun. En aşağıya gelin. Değeri kopyala yapın. Ondan sonra gelin gelin gelin. Evet, şu kırmızı olanlar var ya, onun üstteki, yani şu 5 839 12 80 falan yazıyor 2. He, onun üstteki seçin. Float yapın.
Evet. Bunu silip buraya yapıştırın. Demin kopyaladınız. Evet deyin. Ondan sonra buradan çıkın. Ondan sonra yine gelin tekerleğe. Evet, tekerlekte bunu alın. Evet, 741'e düştü arkadaşlar. Sonra oyuna girin. Evet. Oyundan atabilir. Tekrar giriş yapın. 500 bin olacak. Ondan sonra 30 bini düşüreceğiz onu. Göstereceğim. Evet. Girsin. Evet, girdi. Böyle yeterli. Hemen ben deyin. Bakalım çıkacak mı? Evet arkadaşlar, takılı kaldıysa tamam. Şöyle şunu da kapatın. Şunu Game Guardian'ı da kapatın arkadaşlar. Çıkış deyin. Evet deyin. Evet. Şöyle. Sonra yine Parallel Space'e girin. Buradan açın. Evet. Başlatın Game Guardian'ı. Başlat. Evet. Şimdi Kim Car Parking'e girin. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Burası biraz uzun sürebilir. İleri sardırabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar. Girsin. Evet arkadaşlar, 500 bine düşmesi gerekiyor. Ben de düşeceğini düşünüyorum şu an. Videodan önce denedim, oluyor. Türkiye'de tek Car Parking coin hilesi bu arada. Bakın, evet, 500 bine düştü arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu aracı satın. Yani şey yapın hani. Ondan sonra New Cars'a gelin. Bu aracı seçin. Sonra bakın arkada bir şey var, rüzgarlık gibi. Ona gelin. 10 coin'lik olanı seçin. Evet, 10 coin'liği seçtikten sonra Bu arada arkadaşlar bütün videoda hep Anonymous'ta olacak. Şu şey. Söylemeyi unutmuş olabilirim. Hepsi Anonymous'ta yapıyoruz. Sonra yine buraya gelin. Aramaya 10 yazın. The World yapın. Evet, yeni arama den. Evet, ondan sonra 20'yi seçin. Bakın 20 geldi gördüğünüz gibi. Ondan sonra tekrar geri gelin. 20 yazın. Ara deyin. Aramaya. Ondan sonra kaleme gelin. Buraya 470 yazacağım ben. 470 bin. Evet deyin. 480 oluyor mu bilmiyorum. Sonra ileriye gelin. Evet, gördüğünüz gibi bunu alın. Aracı alın. Alınıyor şu an. Ben de biraz alırken kasıyor. Arkada bir sürü şey var. Biraz beklersek olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30 bine düştü. Buradan da araba alıp satarsanız düşer 20K'ya kadar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.